Devam ediyoruz efendim. Kocaeli'ne gideceğiz şimdi. 4 günlük kısıtlamaya rağmen sanayide çarklar dönmeye devam ediyor. Kocaeli'de arkadaşımız HALIT YILMAZ bizleri bekliyor. Detayları aktaracak bizlere. Halit, seni dinliyoruz.
Ahmet Görmez, 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması tüm yurtta olduğu gibi Kocaeli'nde de, tabii Kocaeli'nde sokağa çıkma kısıtlamaları başladığı günden beri aralıksız olarak sokağa çıkma kısıtlaması her hafta sonu ve özellikle belirlenen günlerde devam ediyor. Bulunduğumuz nokta tam Kocaeli'nde liman giriş noktası. Sadece burası mı? Kocaeli'nin İzmit Körfezi'nin etrafında 36 liman tesisi bulunuyor ve bu liman tesisleri salgın hastalık başladığı günden bugüne aralıksız tedbirler alarak çalışıyorlar. Ve bugün bayram tatilinin de içerisinde bulunduğu 4 günlük kısıtlama sürecinde Kocaeli'nde özellikle hem limanlara giriş çıkış yapan hem de bölgedeki akaryakıt istasyonlarına üretim yapan ve likit petrol gazı, tüp gaz üreten akaryakıt tesislerine üretim yapmakta olan rafinerilerde aralıksız çalışıyor ve trafikte olan araçlar ya sağlıkçılara ait oluyor, ya emniyetçilere ait oluyor, ya iletişim sektöründe çalışanlara ait oluyor, fırıncılara ait araçlar veyahut da sanayide çalışan ve çalışmaya ara vermeyen firmaların servis araçları veyahut da onlara yük taşıyan araçlar oluyor. Dediğim gibi bu noktaya gelindiğinde 81 vilayette uygulandığı için bu noktaya gelindiğinde İstanbul'dan gelip Kocaeli'nden geçen hemen her araç istisnasız durduruluyor ve araçların seyahat izin belgesi olup olmadıkları veyahut da kısıtlamadan muaf olup olmadıkları kontrol ediliyor. Tabi ateş ölçümleri de gerçekleştiriliyor ve bütün bunlar yapılırken de dediğim gibi sürücülere özellikle bu trafikte dikkatli olmaları konusunda da uyarılarda bulunuyor diyelim, sözü sana bırakalım Ahmet Görmez.